Arkadaşlar, hızlıca bir, kup- bir e, video daha çekeyim dedim. Hatırlıyor musunuz? Bugün e, sizle beraber e, bir dakika kırk üç saniyelik bir e, şey çekmiştim. Video çekmiştim. Ve bu videoda da e, size söylemiştim. Bunu son anda oynadım. Sizle paylaşıyorum diye. Bu kupon da geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. E, ama bir sorun var. E, Grasshopper maçı arkadaşlar e, ertelendi. E, iki oyuncudan bir oyuncudan ne korona çıkmış. Korona çıktığı için bu maçı iptal ettiler. Yani ertelediler. E, sanırım o maç çıkacak. E, geri kalan dört maçın üzerinden parayı ben para çekeceğim arkadaşlar. E, çünkü burada zaten hemen iptal olduğunda şey yapıyorlar. Hani bazen Türkiye'de e, ertesi gün maç devam ederse e, kuponu bekletiyorlar. Burada öyle bir şey yok. Direkt e, parayı çekiyorsun arkadaşlar. E, inşallah oynamışsınızdır. Bu da böyle bir kupon. E, hatta gördüğünüz gibi Grasshopper maçını işaretlemedim. Bu kuponum da geldi arkadaşlar. Ee, takip ettiğiniz için teşekkür ederim. İnşallah içlerinden seçmişsinizdir veyahut da bu kuponu oynamışsınızdır. Ee, teşekkür ederim arkadaşlar.